En çok sorulan sorulardan bir tanesi de eldeki zenginlik manası. Arkadaşlar şurada bir üçgenin olması, yani kader çizgisi, Venüs çizgileri ve Güneş çizgilerinin oluşturduğu şurada bir bakın bir üçgen oluyor bazı ellerde. Sonradan zengin olan insanlarda ve büyük ticaret erbaplarında ise şurada dikkat edelim. İkinci boğumlar, parmakların ikinci boğumları kemikleri daha uzun oluyor. Ve üçüncü boğumlar biraz daha etine dolgun, içeriden böyle bombe yapıyor. Bu da kişinin yaşamda maddi manevi hazları alabileceğini anlatıyor. Tabi hayat çizgisi üzerinden yukarı doğru çıkan dallar da varsa, dengeleyici tesirler de varsa, doğum tarihinden gelen şans etkileriyle birlikte biz kişi mantıklı ve dikkatli davranırsa ileride daha başarılı olabilir, maddi manevi hazları yaşamda alabilir diyoruz. İşte eli bir figür, bir pano.